Arkadaşlar merhaba. Bugün 56'lık kuluçka makinesine yumurta yükleme yapacağız. Yumurtalarımız bu şekil. 46 tane cüce koşin var. 3 tane mavici var. Diğerleri de fizan. 49 7 tane de fizan var arkadaşlar. Toplam 56 adet. 46'sı cüce koşin. Şimdi makine yumurtalarımızı tek tek koyalım. 3 tane makineye yükleme yapmış olduk. Bir tanesine bıldırcın yükledik. Bu ikinci makinamız. Diğer makineye de 15 gün oldu. Onun döl kontrolünü yapacağım arkadaşlar. Size göstereceğim 18. günde. Şu an bu üçüncü makinamız oluyor. Gördüğünüz gibi 46 adet cüce koşin, 3 tane mavici yumurtası var. 7 tane de fizan. Mavici yumurtası fizan horozunun yanında kalıyor. Yani tavuğu nasıl bir civciv çıkacak merak ediyoruz. Siz de merak ediyorsanız abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Yorumlarda belirtin kaç tane çıkar 56 yumurtadan. Yine bu makinamızın da döl kontrolünü yaparken yine video çekeceğiz. Merak eden arkadaşlar abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmasın. Şu an yüklememiz devam ediyor. 3 gün sonra ilk koyduğumuz makinenin döl kontrolünü yapacağız. Onun videosunu da paylaşacağız. Makine kullanan var mı bu makineden? Aklınıza bir şey takılıyor mu? Soru takılıyorsa yorumlarda sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız elimizden geldiği kadar. Zaten makinamızın dışından koyacağız suyunu şuradan. Diğer iki makinamızı böyle bir özelliği olmadığı için serum hortumu kullandık. Suyu koymak için, makineyi sürekli açmamak için. Ama bu makinede dışarıdan koyacağız. Makinenin fanında biraz sıkıntı var. İnşallah bozulmaz diye düşünüyoruz.
Şu an gördüğünüz gibi şu kısım komple zaten cüce koşin. Şura kadar. Şu üçü mavici. Şunlar fizan. Şu ikisi de fizan kırması tavuklardan aldık. Nasıl civciv çıkacak merak ediyoruz. Siz de abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Şimdi makinamızın ağzını kapatacağız, çalıştıracağız arkadaşlar.
56 tane yumurtamızı koyduk. Cüce koşin 46 tane, 3 tane mavici, geri kalan da fizan. Şu an ısı ayarımızı yaptık. 37.7'ye, 37.7, 37.8 bu aralarda tavuklarda ayarlayabilirsiniz. Nem de birazdan suyu koyduk. Nem 50'leri görecektir. 50-60 arasında gelişim sürecinde 50-60 olması daha iyi oluyor arkadaşlar. Çıkım aldığımız zaman ısıyı düşürüp nemi yükselteceğiz arkadaşlar. Şu an bu şekilde makinemiz çalışıyor. Çıkım alma videomuzu ve çıkım sonucu videomuzu sizlerle paylaşacağım. Merak eden arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimler açmayı unutmasın arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.